Mahallesi oldu.
Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün size bir bayram videosu çekelim dedik. Şöyle zoom'unu öne alalım. Yine zoom yana kaydı. Hep benim yana kayıyor.
Bak tepeden
Nasılsınız sevgili arkadaşlar? Bayramınız mübarek olsun. Güzel güzel günler geçirsin.
Yalnız mı yaşıyorsunuz?
Ailenizle mutluluk, bereket, huzur olsun sevgili arkadaşlarım.
Diğer yaşayanlar genelde yaşlılar mı var?
Bütün İslam aleminin dışarıda, yurt dışında ve yurt içinde yaşayan herkesin Ramazan bayramını kutlarım arkadaşlar.
Köyün arkasına.
Oruçlar bitti. Artık oruçları tamamına erdirdik.
Dedenin bir ismi var mı?
Sevaplarınız kabul olsun. Allah tutamayanlara da sevap <laughs> yazsın.
Kaymakamlıktan bir yardım falan almıyor mu?
Sevgili arkadaşlar, iyi misiniz?
Sosyal devlet
Nasılsınız? Bugün ev videosu çekiyoruz. Böyle bir bayramımızı kutlayalım dedik.
Kanser hastası.
Seninki şeyli değil. Bugün kardeşim geldi. Kardeşim Ali geldi, misafirimiz. Size şöyle çekeyim, bayramınızı kutlayayım. Eşimle çekelim.
Zor olmuyor mu abi?
Evet sevgili kardeşim.
Nasıl nasıl Önceden
Bu benim kardeşim arkadaşlar. Bak benziyor mu? Bu çakır gözlüdür. Ben <laughs> çakır gözlü değilim. Benim de gözüm çakır da belli olmuyor. <laughs> Evet kardeşim bu. Benim bunu da bayram kutlamaya gelmiş. Eşini Antalya'ya göndermiş.
Caminin yanında
Çocuklarla. Kendisi de buraya gelmiş. Çok memnun oldum vallahi geldiğine. Evet Ali'ciğim. Sen de şey yap bakalım. Kutla bakalım milletin.
Herkesin bayramını kutlarım.
Evet. Bayramınız kutlu olsun arkadaşlar.
Mübarek olsun.
Kardeşim e, ünlü bir tavan ustasıdır. E, asma tavan yapar. E, beyin kanaması geçirmişti. Çok uzun bir süre sıkıntı çekti ama geçti, çok şükür iyileşti.
İki ay
Artık e, şimdi iyi çok şükür. İşler tekrar <laughs> işbaşı yaptı. <laughs> Yavaş yavaş çalışmaya başladı.
Şöyle.
E, tekrar bir göz ameliyatı var ama <laughs> önümüzde ama o çabuk atlatır, o kolay. Öteki çok zordu. Evet arkadaşlar, işte biz böyle iki kardeş birbirimize benziyoruz mu arkadaşlar? Bu kafasını açmıyor, böyle sıkı sıkı kapatıyor. <laughs> Kel kafasına. <laughs> Yakışıklıdır benim kardeşim, iyidir.
işte doksandan sonra yukarı
Evet arkadaşlar, işte böyle. Kendisine de bir kanal kuracağız. Telefon numarasını yazacağız. Tavan ustası.
keçi koyun
İnşallah işleriniz olursa oradan ararsınız. Telefon numarasını kendisini bulursunuz. Kanalı açmaya karar verdik. Ee, çok iyi bir ustadır arkadaşlar.
Buranın şu anki
Yurt dışına falan da gider. M H P binasını falan da yaptı. Birçok binaları yaptı. Bütün hastanelerin tavanlarını neredeyse Ankara'da, Ankara bölgesinde çalışıyorsun değil mi? E, yurt şeyde de çalışıyor.
Her yerde çalışıyorum.
E, her yerde çalışıyor. Türkiye'nin her yerinde çalışıyor. Gürcistan'da falan da işler yaptı. Bayağı işler yaptı. Kendisi çok iyi bir ustadır arkadaşlar. Çok uzmandır işinde. Ekibi falan da var işte. İşleriniz olursa bekliyoruz Ali Bey'in.
Ha, sen değil mi Durmuş abi?
<laughs> Telefonunu ben buradan da söyleyeceğim. Hatta telefonunu da söyleyebilirsin Ali. Ee, sen telefonun kaç?
Nasıl geçti abi çocukluğunuz nasıldı?
Telefonunu ver.
Eski günleri biraz bu eski
beş yüz elli iki
sıfır beş yüz elli iki
iki yüz yirmi beş
günleri biraz bize anlatabilir misin?
iki yüz yirmi beş
otuz sekiz otuz beş.
Eski günler.
otuz sekiz otuz beş. Ali Usta.
Kışın burada yazın.
Tavancı. <laughs> <laughs> Asma tavancı.
Her tür her türlüsü abla.
Alçı her türlü işi yapar. Alçı çekiyorsunuz. Başka?
Hepsi hepsi.
Hepsini yapıyorlar arkadaşlar.
İnşaat komple.
E, inşaatı komple yapabiliyorlar. Çok temiz iş çıkarırlar arkadaşlar. Evet, bu, bu vesileyle kardeşimle birlikte bayramımızı kutluyoruz. Şimdi Aliriza onu kapat, telif olur. <laughs> Telif hakkı olur. Ee, bilinen müzikleri, anonim müzik çalmadığımız zaman arkadaşlar telif hakkı oluyor biliyorsunuz. Müzik koyamıyoruz o yüzden. Ee, eşimle şimdi bayramımızı kutlayalım. Telefonu Ali, Ali'yi bırakıyoruz. Eşime geldik. Evet, bu da benim eşim. <laughs> Arkadaşlar. Ee, eşimle bayram kutlayalım. Evet. Dur elimi şuradan çekeyim ha.
Herkesin bayramını kutlar, mutlu, sağlıklı, sıhhatli, mutlu, huzurlu güzel günler geçirmeleri dilerim.
Güzel günler geçirmesini dileriz. Evet.
Herkese Allah sağlık, sıhhat versin.
Heh. Aynen.
Güzel, güzel bayramlar dilerim.
Arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, oruçlar bitti. Artık ferahlıklar başladı. Allah dün sanki bilmiş gibi bayağı havayı serinletti. Dün e, havalar biraz bayağı bir serin oldu. Son oruçta serin serin tutuldu. Sevgili arkadaşlarım, bundan sonra e, birçok bayram hazırlıkları yaptık. İşte baklavalar bilmem neler yine yaptık yani, duramadık. <laughs> Gelene gidene ikram. E, arkadaşlarım hepinizin ben de bayramını kutluyorum.
Gelen, gelen de giden yok ki.
Hepinize e, gelen giden gelmeye başlar. Şimdilik telefonlar geliyor.
Eskiden, eskiden gelen gel çıktı, kimse gelip gitmiyor.
Sağlıklı, huzurlu, ondan sonra güzel günler diliyorum sevgili arkadaşlar. Eşim diyor ki eskiden gelen giden çok olurdu pandemiden sonra diyor.
Bayağı gelen oluyor işte ya.
Artık insanlar diyor evlerine çekildiler. Bu gelip gitmeleri bıraktılar ama bir süre sonra pandemi azalıyor.
Geçen geldiğimde ben Yıldızgil buradaydı.
Tekrardan ziyaretler başlar arkadaşlar.
Yıldızgil buradaydı.
Hepinize sevgi ve saygılarımı gönderiyorum.
Geçen sene herhalde. Ondan önceki sene miydi?
Ve bu videoyu burada, bayram videosunu
Ha, ondan önceki sene.
Yıldız, yıldız önceki sene.
burada sonlandırıyorum sevgili arkadaşlar.
He?
Geçen seneden beri Yıldız'la konuşmuyor.
Hep selamlar herkese, yurt içinden, yurt dışından seyreden bütün herkese sevgi ve saygılarımı gönderiyorum.
Geçen değil, ondan önceki seneydi. Şurada oturuyorduk ya.
Hepinize iyi bayramlar diliyorum. Hepinizi kocaman kocaman öpüyorum sevgili arkadaşlar. Videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.